Merhabalar, bugün tavuk çökertme tarifi vereceğim. Evet, malzemelerimiz 1 adet tavuk göğsü, 1 yemek kaşığı biber salçası, 1 yemek kaşığı domates salçası, 2 yemek kaşığı yoğurt, 1 çay kaşığı tuz, pul biber, karabiber, azıcık köri, kekik, kimyon. Evet, tavuk göğsümüzü jülyen doğruyorum. Böyle uzun. Ortadan ikiye böleceğim şimdi. Evet, tavuklarımı doğradıktan sonra bir kaba alıyorum. Sarımsaklarımı doğruyorum. Evet, gördüğünüz gibi doğradığım sarımsakları tavuğumla birleştiriyorum. Salçalarımı, yoğurdumu ve baharatlarımı ekliyorum. İsterseniz siz farklı baharatlar da kullanabilirsiniz. Ben bunları tercih ettim. Genellikle yakıştırıyorum kullandığım baharatları. Özellikle bir tutam köri güzel bir aroma katıyor. Benimki biraz fazla salçalı oldu. Çünkü tavuk göğsüm küçük geldi bana. İsterseniz siz salçayı azaltabilirsiniz. Salçayı tavaya koyduktan sonra üzerine çok az yağ gezdiriyorum. Sıvı yağ. Ve kısık ateşte kendi kendine pişmesini bekliyorum. Evet, pişen tavuklarımı ağzı açık bir şekilde tekrar kavuruyorum kızarana kadar birazcık daha. Tavuklarla işimiz bittikten sonra patatesleri soyuyorum. Bunlar güzel güzel kızaracaklar. Evet, soyduğum patatesleri ince ince doğruyorum. Yani tabii ben çok ince ince doğrayamasam da siz ince ince doğrayın. Çünkü bizimkiler pek ince, çok kızartılmış patatesten hoşlanmıyorlar. Ama aslında çökertmenin patatesi, kızarmış patatesi çok ince ve çıtır çıtır oluyor normalde. Evet, kızartmalık patateslerimi doğradım. Ocağımın altını açıyorum. Yağımı kızdırıyorum. Evet, yağımı ekliyorum ve kontrol ediyorum bir tane patatesle yağım kızmış mı kızmamış mı diye. Daha sonra tüm patateslerimi atıp kızarmaya bırakıyorum. Evet, patateslerim kızarırken bu arada sarımsaklı yoğurdumu yapıyorum ben de. Sarımsaklı yoğurt için 2-3 diş sarımsağı alıyorum.
Sarımsaklarımı güzelce rendeleyeceğim şimdi. Evet, ezdiğim sarımsakları annemin yaptığı ev yoğurdunun içine katıp karıştırıyorum. Siz isterseniz süzme yoğurtla da yapabilirsiniz. Ben annemin yaptığı yoğurtla yapıyorum. Ev yoğurdu. Evet, daha sonra kızarmış patateslerimi bir tabağa alıyorum. Üzerine sarımsaklı yoğurdumu döküyorum. Ve kızarmış tavuklarım enfes oldular. Herkes çok beğenerek yedi. Siz de deneyin bence. Çok pratik ve çok lezzetli bir tarif. Şimdiden herkese afiyet olsun.